Burası Aynen Öyle.
İki fincan kahve.
İki farklı bakış açısı.
Ben Zeynep.
Ben Elif.
Biz konuşuyoruz.
Siz de kulak misafiri olun.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz. Herkese merhabalar.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne konuşuyoruz?
Her şeyi bırak da Zeynep. Ben sana bir soru sorayım.
Sor hayatım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Ama ben daha derinden bir şey merak ediyorum.
Gönder gelsin.
Gerçekten nasılsın?
Ben bu soruyu dinleyicilerimize yönlendiriyorum. Gerçekten nasılsınız?
Merak ediyoruz. Derine inmek istiyoruz. Ve bu sorunun anlamını keşfetmek istiyoruz.
İyiyimle, kötüyümle cevap verdiğimiz nasılsınların arkasında neler var?
Daha derinden duygular var. İyi ve kötü duygu mudur ki?
Bize bölümde öğretildi. Buradan hepinize söylüyorum. İyi ve kötü duygu değildir.
Yani ben iyiyim demek aslında bir duygu paylaşımı değil. Bilincinde değiliz ama şimdi öğrenelim istiyoruz.
Aynen öyle.
Bir de şunu da fark edelim istiyorum. Bunu çok sık yapmaya başladım. Birine nasılsın diye sorduğunda iyiyim, kötüyüm diyor ya. Daha sonrasında hemen peşine gerçekten nasılsın diye sorduğunda bir şoka uğruyor. Çünkü hiç belki bu zamana kadar ona gerçekten nasılsın sorusu sorulmadı. Belki kendisi de keşfedemedi bu sorunun cevabını. Kendisine bile sormadı ki gerçekten nasılım diye.
Bu arada kötüyüm cevabı da gelmiyor ki.
Evet, hiçbir zaman gelmiyor, doğru.
İyiyim.
Evet.
İyi misiniz? Gerçekten iyi misiniz?
Evet.
Farkında mısınız duygularınızı? Bir görsel var ya, sosyal medyada hep döner. Önde iyiyim yazar, arkada şeffaf yazılar olur.
Hı hı.
Üzgünüm, huzursuzum, kaygılıyım, stresliyim. Ama önde hep bir iyiyim vardır.
Çok değerli bir soru. Sadece
Kıymeti bilinmiyor.
bilinmiyor ya da sormayı bilmiyoruz.
Sormayı da bilmiyoruz. Az önce dediğin gibi cevaplamayı da bilmiyoruz. Çünkü yine bizlere öğretilmemiş bir yer galiba burası.
Peki sence paylaşmak istemiyor olabilir miyiz?
O da olabilir. Her zaman paylaşmak zorunda da değiliz zaten. Yani ben bugün belki sana iyiyim demek istiyorum ve anlatmak istemiyorum. Kendi içimde yaşamak istiyorum bunu. Yeri ve vakti geldiğinde bu soruya ihtiyaç duyabilirim. Bu soruyu cevaplamak isteyebilirim.
Belki daha derinden kurduğumuz bağlarda.
Daha derinden kurduğumuz bağlar olabilir. Ya bazen hiç bağ kurmadığım birine bile o an gerçekten nasıl olduğumuz sorulduğunda tıkır tıkır dökülebiliriz.
Evet.
İhtiyaç biraz.
İhtiyaç ama farkında değiliz.
Aynen öyle. Bunun dışında da Zaten bu soruyu duyuyor da değiliz. Gelişi yok, <laughs> akışı yok. Bilmiyoruz sormayı, cevaplamayı, duygularımızı. Orada sanki farkındalığımız düşük diyebilir miyim Elif?
Kesinlikle zaten tarif edemiyoruz ya. Orada hani her şeyi, kendini, ne yaptığını, bu zamana kadar nelerle baş ettiğini belki tarif edebilirsin ama iş duygulara gelince bir tıkanıklık yaşıyoruz. Daha demin de söyledim ya, birine gerçekten nasılsın diye nasılsının peşine hemen sorduğunda gerçekten şoka giriyor. Deneyin.
Nasıl cevaplayacağını bilmiyorlar.
Sadece deneyin. Nasıl cevaplayacağını bilmiyor ve hiç bu soruyu daha önce duymamış.
Duygu gelmiyor. Duygu çıkamıyor bazen. Nasıl dile getireceğini de bilmiyor oluyorsun bazen. Aslında başlamadan önce bölüme şey hakkında da konuştuk biraz. Duygu çarkı.
Hı hı.
O duygu çarkını da belki paylaşabiliriz. Merak edenlerle, isteyenlerle onu da paylaşabiliriz.
Tabii. Bize Instagram'dan ulaşırlarsa zaten paylaşıyor oluruz.
O duygu çarkında inanın o kadar çok aslında aklımıza gelmeyen duygu var ki günlük hayatımızda kullanmadığımız, dile getirmediğimiz, belki bir yerden farkındalık oluşturabiliriz buraya dair.
Ben seanslarımda da bunun çalışmasını yapıyorum. Hangi duygulara sahibiz ona bakıyoruz. İyiyim, kötüyüm demiyoruz.
Ben ne yapıyorum bazen? İlla seanslar için değil, bunu genel hayatımda da yaptığım bir şey bu çevreme. Duygu çıkartamayınca kendim de renk soruyorum.
Renk.
Renk. Ne var zihninde? Hangi renk var? O rengi neyle bağdaştırabiliriz?
Hangi renk neyi anlatır? Mavi, siyah, beyaz, kırmızı.
Ya senin siyahın kötüdür belki, olumsuzdur, kaygıdır. Benim siyahım mutluluktur, huzurdur.
Kişiden kişiye göre de değişir anlamlar.
Aynen öyle. Şimdi ben sana soruyorum. Senin gözünde hangi renk var? Sonra onu anlamaya çalışıyorum. Senin gözündeki rengin sendeki anlamı ne? Senin kaygınla benim kaygım da bir değil ki. Hissiyatı da bir değil ki. Bunu konuşabilmek, bunu sorabilmek. Sen kaygıyı nasıl deneyimliyorsun? Sen hüznü, üzüntüyü, mutluluğu, coşkuyu nasıl deneyimliyorsun? Bunları da konuşabilmek bir noktada.
Her insan biricik zaten.
Herkesin duyguları da biricik. Herkesin seçtiği rengin anlamı da biricik.
Hal böyle olunca da o zaman biz duygularımızın dilini geliştireceğiz.
Duyguların dili. Ne kadar büyük bir yerden duyuluyor, değil mi?
Evet. Yani dışarıdan bakılınca aslında anlamı çok büyük ve hiç daha önce kurulmamış bir kelime öbeği gibi. Ama duyguların dili var.
Kendi dilimiz, duyguların dili.
Ne yapacağız o zaman? İlk fark edeceğiz. Ne hissediyorum ben?
Tamam, böyle böyle bir olay yaşadım. Sonucunda ne hissediyorum?
Oraya gelmek de zor olabiliyor be.
Ama zaten en büyük başlangıçları ne sağlar? Farkındalık sağlar.
Nasıl farkındalık kazanacağız?
Keşfetme yolculuğuna çıkacağız. Bakacağız oraya. Şu an neler oluyor hayatımda? Biliyorsun önceki bölümümüz arkadaşımdan ayrıldımdı. Oradan yola çıkarak bir şeyler söyleyelim. Arkadaşımdan ayrıldım. Kavga ettik. Çok büyük kavga ettik. Anlaşamadık. Bir bakalım oraya. Ben arkadaşımdan ayrıldım. Arkadaşımla kavga ettim. Ne hissediyorum?
Kötü.
Kötü.
Kötünün arkasına ne geldi bakalım?
Terk edilmiş hissetmek. Tedirgin hissetmek.
Huzursuz belki.
Huzursuz hissetmek. Kaygılı hissetmek.
Çek etmek ya. Kendinizi çek etmek aslında. Ya ben belki bedenimde nerede ne hissediyorum? Midem mi düğümleniyor?
Benim niçin göğsüm daralıyor?
Aynen öyle.
Omuzlarımda neden yük var?
Sırtım mı ağrıyor, belim mi ağrıyor? Hava güneşliyken ben neden kapalıyım bugün mesela?
Kalp atışlarım neden hızlandı?
Kendinize dönüp bakabilmek, sorabilmek. Dediğin gibi içsel farkındalığını yakalayabilmek ve görebilmek. Yani dedik ya, duyulmaya ve görülmeye ihtiyacımız var. Bu duyulma ve görülme hali ilk olarak kendimizde başlıyor zaten. Benim kendimi duymaya ve görmeye en başta ihtiyacım var ki sonrasında sen beni duyabil ve görebil. Ben sana sonrasında gösterebileyim.
Kendimizi tanıyor muyuz?
Bu sorularla sizi bugün zorladık mı acaba? Sormak ister misiniz kendinize?
Biraz da yüzleştirme olsun.
Elif bugün sanki biraz daha böyle bir terapist koltuğundan.
Keşfetme. Aa, öyle mi? Öyle mi geldi?
Olabilir mi acaba?
Yani şu an psikolojik danışman kimliğimi bir kenara bırakaraktan bu podcast'i hazırlıyorum. Ama öyle geldiyse de belki şu anda benim de keşfetmem gereken bir yer vardır.
Bugün de o koltukta olmak istedim.
Evet, bugün de orada olmak istemişimdir belki.
Olabilir. Peki efendim, size soruyoruz. Siz çevrenize gerçekten nasılsın diye soruyor musunuz? Size soruluyor mu? Ve bu soruyu nasıl cevaplamak istersiniz?
Bir de siz kendinize gerçekten nasılım diye soruyor musunuz? Ona da bakın.
Aynen öyle.
Ben şu anda bizi dinleyen insanların kendilerine sormasını istiyorum bu podcast bölümü bittikten sonra. Gerçekten nasılım? Nasıl hissediyorum ben gerçekten?
Umarım şu an çok keyifli hissediyorsunuzdur. Bu podcast'in sonunda sizi böyle daha aşağıdan bir yerden değil de yukarıdan bir yerden <laughs> bitirmek istedim ben.
Kesinlikle.
Biz böyle birbirimizi onaylıyoruz ama onaylamadığımız zamanlarda gelecek tabii ki fikir ayrılıkları oluşan.
Daha başlardayız.
Daha başlardayız.
O zaman efendim.
Bizi dinlemede kalın.
Aynen öyle.
Biz de bu bölümün sonunda bir nasıl olduğumuzu kendi kendimize soralım, olur mu?
Tabii ki. Sizler de sorun efendim. Esen kalın.
Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.